D T Flow Speed indikatörü nedir ve nasıl çalışır? D T Flow Speed, piyasa hızını ve işlem yoğunluğunu ölçerek traderlara gerçek zamanlı içgörüler sunan yenilikçi bir göstergedir. Bu indikatör, piyasadaki ani hareketleri ve hız değişimlerini analiz ederek önemli ticaret fırsatlarını belirlemenize yardımcı olur. D T Flow Speed ile neler yapabilirsiniz? Piyasa hızını takip edin. Piyasanın hangi seviyelerde hızlandığını ve yavaşladığını görerek işlem stratejinizi bu verilere göre optimize edebilirsiniz. Ani hareketleri fark edin. Ani alış ve satış dalgalarını gerçek zamanlı olarak analiz ederek erken pozisyon alma şansı elde edin. Order flow analizi, hangi tarafın alıcı veya satıcı daha aktif olduğunu belirleyerek daha bilinçli işlem kararları verin. Strateji güçlendirme, özellikle scalping ve kısa vadeli işlem, işlemler için hız ve işlem yoğunluğu gibi kritik verileri kullanarak daha başarılı bir strateji geliştirin. Teknik özellikler, Data Accumulation Interval, veri toplama aralığı, bin Standard Deviation Period, standart sapma periyodu, yirmi Exceeding Speed Threshold, hız eşiği, iki Heightened A V G Speed Threshold, yükseltilmiş ortalama hız, iki Filtreleme, hem işlem büyüklüğüne hem de inisiyatif yönüne göre filtreleme seçenekleri sunar. Kimler kullanmalı? Scalperlar, kısa vadeli ticaret yapan traderlar için mükemmel bir araç. Swing traderlar, daha büyük hareketleri anlamak ve analiz etmek isteyenler. Order flow analizcileri, piyasa dinamiklerini daha derinlemesine anlamak isteyen traderlar.